Merhabalar, bugün şahane bir pasta yaptım. Medovik pasta, Rus pastası yani ballı pasta. Umarım sizler için hazırlamış olduğum videomu büyük bir keyifle izlersiniz.
Pastama öncelikle kremamı hazırlayarak başlamak istiyorum. Çünkü ben o arada hamurunu yaparken kremamın da soğuması gerekiyor. 200 ml kremayı bu şekilde bir kasenin içerisine alıyorum. Krema soğuk olmalıdır, ona özen gösterin. Ve kremamı şimdi mikserle güzelce çırpacağım.
Evet, gördüğünüz gibi kremam koyulaştı. Şimdi kremamı kenara alıyorum. Şu şekilde büyük bir kaseme alıyorum. Kasemin içerisine 900 gram süzme yoğurt alıyorum. Evet, yoğurdumun üzerine 2 su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Şimdi pürüzsüz olana kadar çırpacağım yine mikserle. Evet, pudra şekerim eriyene kadar tam 2 dakika çırptım. Şimdi mikserimi çıkartıyorum. Şimdi çırpmış olduğum kremamı bu şekilde içerisine ekliyorum. Ve şimdi mikser kullanmadan spatula ile bu şekilde karıştırıyorum. Kremam şimdi hazır. Şimdi pastamın hamurunu hazırlayana kadar kremamın kapağını kapatıp buzdolabında bekleteceğim. Pastamın hamurunu hazırlamak için 3 tane yumurtamı yoğurma kabıma kırıyorum bu şekilde. Şimdi tel çırpıcı veya mikserle bu şekilde birazcık çırpıyorum. Şimdi tereyağımı eriteceğim hemen. 100 gram tereyağımı tavaya aldım. Şimdi tereyağımı güzelce eriteceğim. Evet, 115 gram yani bir çay bardağı şekerimi de ekliyorum. Şekerim erimeye başladı. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı bal ekliyorum. Ve şekerim tamamen eriyene kadar birazcık bu şekilde çevireceğim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Evet, eritmiş olduğum tereyağımı şimdi yavaş yavaş yumurtama ekleyeceğim ki yumurtayı pişirmesin diyerekten.
Bir yandan da çırpmaya devam ediyorum. Evet, tereyağlı, ballı, şekerli karışımımı yumurtalarıma azar azar ekledim ki yumurtamı pişirmesin diyerekten. Şimdi 1,5 çay kaşığı bu şekilde karbonat ekliyorum. Biraz daha çırpıyorum. Şimdi 2 bardak un ekleyeceğim önce. 200 mililitrelik bardak kullanıyorum. Evet, mikserle biraz daha çırpacağım. Daha sonradan da mikser içerisinden çıkarıp yoğurmaya başlayacağım. Mikserim içerisinden artık çıkartıyorum. Şimdi elle yoğurmaya devam edeceğim. 3. bardak unumu ekliyorum. Unu bir anda eklemiyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Çünkü sert bir hamur olmasını istemiyorum. Ele yapışan bir hamur olacak. Bir yarım bardak daha un koyacağım. Evet, 3 bardak kullanmıştım. Yarım bardak daha un ekliyorum. Evet, 3,5 bardak un tam geldi. Şimdi tezgahımı şu şekilde unlayacağım. Ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Ve 8 parçaya bölüyorum. Parçalarımı şu şekilde bezelerimi yuvarlıyorum. Hamurlarımı şu şekilde açacağım. Şu tabağı ölçü olarak kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi tam oldu. Şimdi açmış olduğum hamurumu yağlı kağıt serdiğim tepsime alacağım. Ve 180 derecede fırında 4 dakika pişireceğim. O pişerken ben diğerlerini açacağım. Gördüğünüz gibi pastamın hamurunu tam 5 dakika pişirdim. Şimdi şu şekilde alıyorum ve soğumadan hemen tabağımı üzerine kapatıyorum ve kenarlarını düzgünce kesiyorum. Bıçak da kullanabilirsiniz.
Evet, bu şekilde. Ve masamın üzerine alıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şimdi tekrardan bu açmış olduğum hamurlarımı tepsime alıp pişireceğim. Bütün hamurlarımı aynı işlemi yapacağım. Evet, pastamın hamurunu çok güzel bir şekilde soğuttum hepsini. Şimdi bu artan parçaları bu şekilde blenderıma alacağım ve bunu pastanın üzerinde kullanacağım bunları. Evet, gördüğünüz gibi bunları da pastamın üzeri için kullanacağım. Şimdi pastamı ben şu şekilde bir plaka üzerine yerleştireceğim. Daha sonra servis tabağına almak çok kolay oluyor. Siz isterseniz servis tabağına da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle birinci kat pastamı şu şekilde alıyorum. Evet, buzdolabından çıkartmış olduğum kremam gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde katılaştı. Şöyle bir alt üst yapıyorum. Şimdi şu şekilde katının üzerine sürüyorum. Şimdi ikinci kat hamurumu koyuyorum. Tekrardan kremamdan ekliyorum. Ve bütün katlarım bitene kadar aynı işlemi yapacağım ben. Evet, son kat hamurumu da koyuyorum üzerine. Pastanın kenarlarına da şu şekilde kremamı güzelce sürüyorum. Evet, kalan kremamı da koydum. Şimdi kalan kremamı güzelce üzerine yayacağım. Şu şekilde hamurlar gözükmeyecek şekilde. Şimdi ufalamış olduğum kenarlardan artan parçaları her tarafına kapatıyorum pastamın. Kenarlarında kalan hamur kırıntılarını da bu şekilde kenarına yapıştırmaya çalışıyoruz. Pastamı şimdi servis tabağıma almak istiyorum. Şu şekilde tablamı kaldırıyorum ve rahatça servis tabağıma alıyorum gördüğünüz gibi. Evet, siz de bu şekilde tablo üzerinde çalışırsanız çok rahat edersiniz.
Evet, pastamın şimdi üzerini kapatacağım ve bir gece buzdolabında bekleteceğim. Yarın da kesip servis yapacağım. Evet, pastamı bir gece dolapta beklettim. Şimdi kesip servis yapmak istiyorum. Evet, pastamı şu şekilde kesiyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi pastam şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.